16. konuşmayı Liberal Demokrat Parti adına Genel Başkan Cem Toker yapacak.
Değerli gençler, geçen hafta bıraktığımız yerden devam edelim. Pazartesiden itibaren önümüzdeki yıllarda ülkeyi neler bekliyor, nelerin bekliyor olabileceğine aklım erdiğince değinmek istiyorum. Şimdi sizlerden önce bir ricam var. 2007 ve 2011 seçimleri öncesi de TRT'de ikişer konuşma yapmıştım. Yarın sandığa gitmeden önce o konuşmaları lütfen YouTube'da bulun, dinleyin ve değerlendirin. Daha 2007'de bir uyarı yapmış ve genel başkan diktatörlüğü olan sistemimizde yasama ve yürütme bu kadar uzun süre, bu kadar kontrolsüz aynı partiye bir adama teslim edilirse yargıda o zaman zaman içinde bu zihniyetin dümen suyuna girer demiştim. Bugün geldiğimiz noktada ise bir bakan kimseden çekinmeden kır kapısını, al adamı, kanunu biz sonradan ayarlarız diyebiliyor. Veya ülke başbakanı biz yargıya gerekli talimatı verdik, onlar da gereğini yapacaklar diyebiliyor. Kendi iktidarlarını sürdürmek için koalisyon ve siyasi istikrarsızlık korkusu yaymak isteyenlere de şunu söyleyeyim. Evet, koalisyonların millete maliyeti olmuştur. Ama anayasa ve demokratik değerlere zerre kadar saygı duymayan tek parti iktidarının maliyetinin çok daha yüksek olduğu da kesindir. Anayasa fırlatmanın maliyetini de biliyoruz. Ama iddia ediyorum ki ülkede iktidara anayasa fırlatacak kimsenin kalmamasının millete bedeli çok daha yüksektir. Dünyada herkes kendisine hitap eden, beğendiği parti için oy kullanırken bu garip demokraside millet her seçimde sevmediğim parti kazanmasın diye inanmadığına oy veriyor. Mesela sistemin sakatlığından bu seçim döneminde Erdoğan'ın tarafsızlık yeminine sadık kalıp kalmadığından tartışıyoruz. Ya çarşamba günü parti kongresi yaptırdığınız adama gitmiş perşembe günü tarafsızlık yemini ettirmişsiniz. Cuma günü de bu adam tarafsız değil diye şikayet ediyorsunuz. Bunları meclisteki muhalefet 10 Ağustos 2014 öncesi düşünecekti. Ta 2007'de 7 sene sonra Cumhurbaşkanlığı seçimi olacağını bilmiyor muydunuz? Sen 7 sene otur. Seçime 7 hafta kala kendi tabanına hitap edecek bir aday bulama, parti yönetiminin bile tanımadığı bir adayı çıkar. Kazanacağın en kolay seçimi kaybet, sonra otur Erdoğan tarafsız diye dövün dur. Söylemedi mi? Demokrasi tramvaydır, binerim durağa gelince inerim diye.
Bence esas cümbüş pazartesi sabaha başlayacak değerli vatandaşlarım. Tek parti iktidarı mı gelir, koalisyon mu çıkar, kim baraj geçer, kim kalır onu bilemem. Tek bildiğim meclis aritmetiği veya hükümet değişse de anayasal hakkım diye işlere karışan Erdoğan değişmeyecektir. Siyasi istikrarsızlığa ve onun getireceği ekonomik sorunlara bence hazırlıklı olun. Naçizane önerim, borçlanmayın, sorumsuzca harcamayın, patronunuzla da iyi geçinin. Bir başka sorun daha bekliyor. Geleneksel dış politikamızı terk edip Orta Doğu bataklığına Osmanlı ve halifelik hayaliyle bodoslama dalmaya hazır bir zihniyet var. Ülke ilk defa genişlemeci hayallerle etnik ve mezhepsel temellere dayalı dış politika güden stratejik dehalarca yönetiliyor. Bakınız ne diyor Davutoğlu? Ocak 2012'de, iyi dinleyin. 1911-1923 yılları arasında nereleri kaybetmişsek, hangi topraklardan çekilmişsek 2011-2023 arasında o topraklarda kardeşlerimizle tekrar buluşacağız diyor. İddia ediyorum ki Orta Doğu'yu yeniden tasarlayanlar kısa dönemde ne IŞİD'i bitirecek ne Esad'ı devirecekler. Bölgede on yıllarca sürecek mezhep savaşlarına taraf olmamak, kesinlikle bulaşmamak en hayırlısıdır. Ülkemizi en az 20-30 yıl sürecek bir çatışma içine taşıyabilecek egolara yarın dur deyiniz. Fatura onlara değil bize, millete çıkar. 29 Ekim'le barışık olmayanların 2023 hedefi bence hedef şaşırtmacadır. Hayallerindeki esas hedef halifeliğin kaldırılışının 100. yıl dönümü 3 Mart 2024'tür. Ölmez de sağ kalırsak ve kontrol altına almazsanız o gün anlayacağız o dev saray Cumhurbaşkanlığı sarayı mı yoksa başka amaçla mı yapılmış? Dünyada hiçbir diktatör kendi yönetimine diktatörlük demez. Kuzey Kore'deki de yönetimine kesin Kuzey Kore tipi başkanlık sistemi falan diyordur. Sen yıllarca meclisteki parti dağılımı bizi zaten iç savaşın öncesinde Suriye'ye benzetmiştir meclisteki dağılım. Eskiden partiler merkez sağ, sosyal demokrat, milliyetçi, sosyalist, komünist diye farklı ideolojileri temsil ederlerdi. Bugünse partiler kabul etsin etmesin toplumdaki algı meclisteki dört partiyi Sünnilerin, Alevilerin, Türklerin, Kürtlerin partisi diye görmektedir. Bu etnik ve mezhepsel yansıma çok tehlikelidir. Kıvılcıma bakar. Gidişatı değiştirmek yarın sizlerin elindedir. İnanın ülkem adına utanarak söylüyorum. Yıl 2015 kenef ve kefen odaklı bir kampanya dönemi geçirdik. Bir de malum ekonomik vaatler dinledik. Sevgili gençler, Ben gençken de meydanlarda babasının parasını verir gibi kim ne veriyorsa ben 5 fazlasını diyenler vardı. Aynı zat 2-3 sene sonra 70 sente muhtacız demişti. Bir başkası herkese iki anahtar vaadiyle yola çıktı. Büyükleriniz onu da yedi. 2-3 sene sonra faizler 5-6 binlere tırmandı. Ekonomi battı. Oy için 35-40 yaşında emekli edilenlerin maaşını devlet babanız vermiyor. Dünyanın en pahalı benziniyle pek çok üründe verginin bile vergisini vererek sizler ödüyorsunuz. Elma şekerini onlar yedi, çubuğu bize kaldı. Bordrolların kazançlarının yarısından fazlası direkt ve dolaylı vergilere gidiyor. 4 kişilik her aile bu sene her gün yaklaşık 60 lira vergi verecek. Rakama dikkat edin. Her aile her gün 60 lira vergi. Ya bu ne garip sistemdir ki maaşına zam geliyor ama eline geçen net para azalıyor. Neymiş? Yüksek vergi dilimine girmişsin. Rezalete bakın ya. Trilyonluk Mercedes'e çerez deyip millete benzin pahalıysa bisiklete binin diye akıl veren zata buradan soralım. Teröre her yıl 30-40 milyar dolar gidiyor diyordunuz. 34 3-4 senedir terör bitti. 100-150 milyar dolar para nerede hocam? Saraya bardak mı aldınız? Bu gariplikler ülkesinde yakınlarını sınavsız torpille devlete yerleştiren emek hırsızları varken KPSS'de hile yapanlar yargılanıyor. Japon'a 22 milyar dolarlık ihaleyi size verdik. Siz de olimpiyat adaylığından çekilin denirken insanlar şikeden yargılanıyor. 20 yıl önce fişleme insanlık suçudur diyenler şimdi kendileri fişliyorlar. Kalabalık korkusundan Passolig denilen rezaleti getiriyorlar. Gösterici yüzünü örterse suç oluyor, tamam. Peki polis kask numarasını gizlerse yaptırımı nedir? Millet uysun diye yaptıkları yasakları kendileri uymamak için ayrı yasa yapıp buna dokunulmazlık diyenlerin ülkesi burası. Haşim Kılıç %10 barajı kararı öncesi üyelerimiz üzerinde büyük baskı var demişti. Umarım aynı kişiler YSK üyeleri üzerinde de baskı kurmamışlardır. Biliyorsunuz yerel seçimde sabah 4.30'da bir bakan YSK binasına girmişti. Sorum şimdi şu. Yarın sabaha karşı 2-3 Beştepe danışmanı YSK binasına girmeye kalkarsa kim durduracak? Kapıdaki polis memuru mu? Bana kalsa sizi her hafta programa alırım ama yasaklı listedesiniz Cem Bey sözünün yüzüme söylendiği ortamda ne başarabileceğiz bilmiyorum. Yarın vereceğiniz her oy Liberal Demokrat Parti'yi bir sonraki seçim döneminde daha dikkate alınacak, barajı geçme ihtimali yüksek bir parti konumuna taşıyacaktır. Tabii bu garip demokraside ümidimizi de kesmiyoruz. Rektör seçiminde 6. gelen adamı atadığı ülkede bir de bakarsınız hükümeti kurma görevini bize Liberal Demokrat Parti'ye verir. Verir mi? Verir.
Oyunuzu Erdoğan'ın 2008'deki en beğendiğim sözünü dikkate alarak kullanın diyorum. Ayakların baş olduğu yerde kıyamet kopar. Neyse, kendinize iyi bakın. Yanınıza ekmek almaya çıkmıştır belgesi almadan sakın evden çıkmayın. Başınıza bir şey gelirse soruyorlar belgesi var mıydı diye. İdeolojiler farklı olsa da demokratik değerleri, hukuk devletini samimiyetle ilke edinmiş pusuladaki tüm rakip partilere yarınki seçimde başarılar diliyorum.